Karşı istikametten araç çok hızlı bir şekilde uçtu. Orta şeritten giden tır kamyonun önüne girdi. Altına doğru. Orada bir hız kesti. Oradan sekti. Bana çarptı. Çok araba ikiye bölündü o çarpan araba Şahin. Allah kolaylık versin. Çok süratliydi. Yani araba şu şeylere vurunca yükseldi. Yükselen araba işte tırın önünde yavaşladı, çarptı. Oradan seken araba bana çarptı. 4. Arabada 4 kişilerdi. Bir tanesi camdan fırladı. Çok kanlı, çok çok kötü bir sahneydi. İçin bir kişi de ölmüş herhalde, onu bilmiyorum. Şeyler 112 acildekiler öyle söylediler. Tır olmasa biz de giderdik. Ben de giderdim. Ben tek.